Karanlığı aydınlatan nar mıdır? Uzağı yakın eden yol mudur? Sevgiyi var eden yar mıdır? Seven varsa sevdiren de vardır. Heyula gibi bir çığlık mıdır? Kalpten çıkan hakikat midir? İnsanı dirilten ümit midir? İman veren imkan da verir. Coşkun bir sel midir? Serabın nazarı hayal midir? Diriltmeye hasıl yar mıdır? İnşa varsa irzak da vardır. Parası olan zengin midir? Kalbi kararan ati midir? Ruhun yarası maddi midir? Havf varsa reca da vardır. Uzaklık yokluk mudur? Yakınlık ırak mıdır? Onu seven pişman mıdır? Ruhu nakşeden nefha vardır. Siyah taş inci midir? Lü'lüğü veren hasis midir? İnancı yok eden müdür müdür? Dost varsa destek de vardır. Kainatı idare eden doğa mıdır? Acz ve fakrı veren yeis midir? Umudu bitiren günah mıdır? Halk eden varsa helak eden de odur. Zulümatın aksi ışık mıdır? Haşrin sayhası batıl mıdır? Rızık veren kul mudur? Rab varsa vermek de vardır. Amirin varlığı zulüm müdür? İdarenin fıkdanı keyif midir? Lezzetin sonu sevinç midir? Var eden varsa helak eden de odur. Beğeniyi sunan canlı mıdır? Allah'ı anan gafil midir? Şiir yazan tahi midir? Geceyi onaran gündüzü de yaratır. Faaliyet muzır mıdır? Yoksa adem müfit midir? Yere düşen ölen midir? Hasse varsa rızkı da vardır.
Tartan kişi biakıl mıdır? Hain kişi mesrur mudur? Düşünen kişi nasi midir? İşiten cevap da verendir. Okuyan toplum cahil midir? Rabbini anan mecnun mudur? Onu bilen boşlukta mıdır? Ceza veren varsa affeden de vardır. Şiirden çok dörtlük müdür? Sadırlardan dökülen satır mıdır? Göğüslerden süzülen yaş mıdır? Dil varsa rızkı da iaşe eden vardır. Kış mevsimi çetin midir? Yaz mevsimi asan mıdır? Bahar mevsimi keyif midir? Dört iklim varsa onların hikmeti vardır. Derk eden meczup mudur? Terk eden mesrur mudur? Bunları yazan aczî midir? İmanın ilkatı gerçekte mükafattır. Emir gelen şey Allah değil midir? Nur gelen şey Allah değil midir? İlan eden saik Allah değil midir? Bayar varsa toprağın rızkı da vardır.